Herkese merhaba dostlar. Medyanın sesi olarak sizlere son dakika haberlerini getirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce sizler de sıkı MasterChef takipçisiyseniz ama takip etmeyin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Biliyorsunuz ki birçok kişi tarafından ortaya atılan bazı iddialar var. Bu iddiaları değerlendireceğiz. Ne yazık ki bazen arkadaşlar MasterChef'te bir takım olaylar yaşanabiliyor. Bu yaşanan olaylara istinaden sizlere bazı gelişmelerden haberdar edeceğiz. Elenen isim zaten Tolga, biliyorsunuz. Tolga hakkındaki düşüncenizi, görüşlerinizi yazmayı da unutmayın dostlarım bize.